İyi mi abi ses?
Evet.
Kitap fuarı,
Ee, Anteplilere sevilir misin? Hayır. Merhaba.
kitap fuarı nasıl gidiyor?
Ee, Antepliler maalesef kitap fuarına çok fazla ilgi göstermiyorlar. İzmir, e, Bursa ve İstanbul kadar ilgi görmüyor.
Beklediğinizin altında mı?
Beklediğimizin biraz daha altında. Sanırım e, Antep'te olan şenliklerden kaynaklanıyor. Öğrenciler çok fazla gelmedi.
İlgi gördü, Antep'te neden ilgi göremedi sizce?
Bursa'da e, okullar örgütlenip e, fuarı e, işte öğretmenleriyle beraber geziyorlar ama e, Antep'te maalesef bunu göremedik. Sanırım bu eksiklik.
Birinci kitap fuarına katılmış mıydınız?
Birinciye katılmamışım ama duydum, çok yoğun ilginin olduğunu biliyorum. Geçen sene ilgi güzelmiş.
İkinciye nazaran birinci biraz daha ilgiliymiş.
Ke- kesinlikle.
Hocam merhaba.
Merhabalar.
Hangi yayın evinden geliyorsunuz?
Park Yayınları, Ankara Yayın Evi.
Nasıl buluyorsunuz Antep'te ilgi beklediğinizi karşıladı mı?
Antep'te e, şimdi yanlış bir e, zaman olmuş sanırım. E, bütün fuarda da bu konuşuluyor şimdi. Dönem olarak şimdi öğrencilerin sanırım final, final dönemi. E, onun için öğrenciler tarafından çok bir rağbet yok. Özellikle üniversite seçilmesi öğrenci potansiyeli açısından seçilmiş üniversite. E, zamanlama da yanlış olunca e, fuar olan ilgi biraz beklediğimizden az. E, Antep'e gelince Antep'te kültürel olarak e, çok bir kent şeyi göremedik, kent kültürü göremedik. Şimdi bir e, şehrin şehir olabilmesi, kent olabilmesi için kültürel bir yapısının olması lazım. Kente ismini veren odur. E, okur oranı da kentten e, kitap olan ilgiyi de az görünce e, tabii bir sanayi şehri diyebilirsiniz ama e, gerçek anlamda bir kent diyemezsiniz. Onun için buradan Anteplere sitem ediyoruz. E, duyurusu ne kadar yapıldı, ne kadar reklam edildi bu fuarın bilmiyorum ama e, eğer yeterince bir duyuru ve reklam yapılmışsa, burada bir fuar olduğunu Antep'te biliyor ve gelmiyorsa e, bu acı bir şey. E, artık bu etkinliğin devam etmesini bu şehir istiyorsa ilgi gösterecektir. Yoksa e, bu ilgi bir daha devam etmez. Yani bu fuar alanı bir daha burada kurulmayabilir. Ee, onun için e, buradan söyleyeceklerim bunlar.
Bu ikincisi yapılıyor biliyorsunuz. Birinciye katılmış mıydınız hocam?
Birinciye katılmadık. Ee, birincisinde daha gelişmiş burası, öyle diyorlar. Yani e, katılım şey açısından, e, yayın evlerinin katılımı açısından, e, alan açısından e, daha geniş tutulmuş. E, eğer ilgi olursa bu alan daha da büyüyebilir. İlgi olmazsa tekrar küçülecektir.
Diğer şehirlere nazaran Gaziantep'te biraz ilgi az kaldı sanırım.
İlgi az kaldı. E, evet.
Diğer şehirlerde açtığınız fuarlarda ilgi daha mı yoğun?
E, şeyde tabii ki reklam edilen kitaplar satılıyor. E, bakıyorsunuz popüler olan ne var, ne varsa insanlar da zaten e, yapay bir okuyucu kitlesi yaratılıyor. E, reklam edilen, televizyonda çıkan özellikle büyük medyaların reklam ettiği, arkasında e, büyük paraların döndüğü medyalar e, reklamları büyük yapıyorlar ve e, şey anlamında okuyucuya bir şey vermese de, bir değer katmasa da bir romanı, bir araştırmayı yüzeysel bir şekilde insanlar yapay bir şekilde, yapay bir okur kitlesi oluşturup bu şekilde kitaplarını satıyorlar. Biz de e, kitapçıyız elbette ki e, bu işi yapıyoruz, biz bunları satmıyoruz diye onları ayrı koyamayız. Biz de vurguluyoruz onları. E, ama e, bu biraz da sektör olmuş artık kitapçılık. Sektör olduktan sonra e, piyasa bu şekilde, yani piyasa haline gelmiş. Ama biz isteriz ki eskisi gibi insanlar e, daha araştırmaya yönelik, daha edebi değeri olan, daha elle tutulur şeyler okusunlar. Bu gittikçe azalıyor. Yapay bir okuyucu yaratılmaya çalışılıyor. Bunu da başarıyorlar. Ee, ama kendini koruyan yine bir okuyucu kitlesi var. Ee, asıl bizim okurumuz onlar. Biz asıl onlara sahip çıkıyoruz. Ee, onlarla gel, onlar geldiğinde biz onlarla sohbet ediyoruz. Onlarla tartışabiliyoruz. Ee, ama diğer okuyucu kitlesine de gel, geldiğimiz, elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışıyoruz bunu. Ee, Fark Yayınları olarak biz bir Ulusal Türkiye dizisi yayınladık. Anıl Çeçen'in kitapları. Ee, ve çizgimiz bu anlamda bir ses getirdi. Ee, çok reklamımız yok. Ama ulaşabildiğimiz insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. Yazarlarımızla paneller yapıyoruz, sempozyumlar yapıyoruz. E, duyarlı bir kesim var. Dönemde biliyorsunuz e, ulusal bir hareketlilik var. Bu ulusal hareketlilikte bakıyorum e, artık herkes ulusalcı olmuş. M H P'lisi de ulusalcı, eski sosyalisti de ulusalcı. Birbirine karışmış. Nasıl ayıracaksınız bunu? Konumuz kitap, bunlara girmeyelim. <laughs>
Peki abi, kitap fuarı nasıl buldunuz? Kitap fuarı nasıl buldunuz? İlginin az olmasından şikayetçi. Onlar da onu diyor zaten. Yani bu ilgi bu yoğunlukta giderse bir daha kurmayı niyetimiz yok falan diyorlar. Birinci biraz daha yoğunmuş ikinciye nazaran. Bu sizce neye bağlı? Yani ilginin az olması. Teşekkür ederim.
Tamam. Thank you diyeceğim. Thanks.
Ne diyeceğim?